Erkek mi kalsın, bayan mı kalsın?
Git bir su iç sen istiyorsan. Git bir su iç. Yutkunduğuna göre git bir su iç.
Murat nedense Altar'a karşı bilenmiş durumda. İsim vermeden genç yarışmacıya ağır göndermeler yapıyor.
Kaan, biz de birilerine çok şanslar verdik. Nerelerden tuttuk, çıktık, çıkardık biliyor musun? Kaan. Biliyor musun o günleri? Adam ettiklerimiz var. Kaan.
Kime söylüyorsun bunu? Kime söylüyorsun?
Üstüne kim alıyorsa ben ortaya konuşuyorum.
Yo, kime söylüyorsun? Sen zamanında diyordun ya bana senin bataklıktan çıkardık diye.
Ortaya konuşuyorum ben Altar.
Hala onun devamını mı getirmeye çalışıyorsun?
Ortaya konuşuyorum ben Altar.
Heyecanla beklenen ana geldi sıra. Ütopyalılar elenme adayı olacak 3 ismi belirlemek için kara tahtanın karşısındaki yerlerini aldı.
Bugün aramızdan ayrılmasını istediğimiz 3 ismi belirlemek için burada toplandık. Bildiğiniz üzere dokunulmaz olan Semih, Kuretülen, Tuncay, Serkan ve Bahadır'a oy kullanamıyoruz. İlk sırada Tuncay var. Tuncay.
Bayanlar baylar, yazacağım kişi Çağlar. Çağlar'a geçen diyorum ki, Çağlar sadece seni yazanları mı yazmak istiyorsun? Evet. Diyorum peki beni göndermek mi istiyorsun buradan diyorum. Evet diyor. Peki diyorum ben Ütopya'ya hiçbir katkıda bulunmadım mı diyorum da beni göndermek istiyorsun ya da kişisel bir problemin mi var diyorum. Diyor ki hayır beni göndermek istediğin için diyor. Niye onlardan birini ateşlemiyorsun hiç?
Niye? Onlar bana hiç oy atmadı ki.
İlla o yatana mı atıyorsun sen? Hiç anlaşamadığın, gitmesini istemediğin kimse yok mu?
O yatana nasıl?
Anlaşamadığın, gitmesini istemediğin o gruptan.
Gitmesini istediğim var sen işte.
Senden önce buradan gitmesi gereken çok kişi var. Ve şu an burada bulunduğu bu süreyi hak etmeyerek buraya gelen çok insan var ki gerçekten inandığım bir adalet varsa bu arkadaşlarda bir döküm olacak ve bunu tek tek görecekler.
Öncelikle ilk dokunulmazlığımı aldım. Çok mutluyum. O yüzden benim için yarış daha yeni başlıyor arkadaşlar. Bana sürekli Hürretülayn, Hürretülayn diyorsunuz. Valide Sultan beni göndermek istedi. Ama ben Valide Sultan'ı emekli yaptım. Torunlarıyla tatile göndereceğim. Ama benim seninle hiçbir şekilde işim olmayacak. Yıldız'cığım oyumu sana atıyorum. Hakkında hayırlısı olsun.
Öncelikle oyumu atacağım kişi iki tane housekeeping elemanı. Ve hiçbirinin tabii ki haz etmediğim bir insan. O da benden haz etmiyor. Çok çok da umurumda değil.
Analar, babalar, sülaleler.
Bay bay.
Kendim olarak geldim. Kendim olarak gideceğim. Buket sana. Çünkü oyun oynuyorsun ve çok... Altar.
Çok sert geldi.
Bana da geldi.
Ve Murat.
Evet, bana
Çok sert geldi.
Dürüst oylar verin bundan sonra. Dürüst oynayın, sahte oynamayın.
İyi akşamlar arkadaşlar.
Hayırlı akşamlar.
Buraya geldiği günden beri Ütopyasını yalan üzerine kurmuş Dilay'dan yana oyumu kullanmak istiyorum. Ve Dilay'a çok güzel bir tavsiye vermek istiyorum. Asla bir nasihat değil. Ütopya'nın yalan üzerine kurmuş olabilirsin. Ama abin olarak sana söylüyorum. Yalan sana hiçbir şey kazandırmaz. Dilay, Dilay.
Buket gerçekten burada mutsuz olduğu için ve geçmişteki yaptıklarından dolayı ben 3 oyumu Buket'ten yana kullanıyorum arkadaşlar.
Teşekkür ederim.
Herkese teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sağ olun.
Hanımefendiler, beyefendiler. Hey, hey, oh. Hadi bir daha seslenir misin? Analar, babalar, sülaleler. Seslensene hadi. Geldiğinde konuşuyordun.
Oy vermeye mi geldin, boş konuşmaya mı geldin?
Seni ben uyarmıştım. Seni uyarmıştım. Tuncay'ın peşinden koşturup duruyor. Devamlı yemek yapıyor kendisine, bulaşık yıkıyor. Devamlı bir hizmet seferberliği var burada. Tabii ki ondan biraz oy koparma derdinde. Bilmiyorum, göreceğiz kimden oy koparttın yoksa senin anaların babaların mı yardım edecek sana? Bir göreceğiz.
Bu kelamına sözüm var. Kendisine de söylemiştim zaten. Onu yazacağıma, hazırlıklı olması gerektiğini. Bunda gider misin gitmez misin bilmiyorum.
Oyumu Çağlar'dan yana kullanacağım. Çünkü burada ben senin içten pazarlıklı ve nabza göre şerbet verdiğini düşünüyorum. Buradan da gideceğine inanıyorum.
Şimdi oyumu atacağım kişi Çağlar. 3 oyumu da sana atıyorum. Gerçekten yürekten inanıyorum. Sen özünde iyi kalpli bir adamsın.
Çok teşekkür ederim.
Ama zehirli bir sarmaşığa bastığın zaman o sarmaşık senin vücudunu anında zehirler.
Ben oyumu Buket'e atmak istiyorum. Geldiği günden beri bir orada, bir burada, bir yukarıda, bir aşağıda, bir Tuncay'ın orada, bir Bahadır'ın orada. En başta bizim tarafımızdaydı. Nerede olduğum belli değil. Meral'in bu sözüne katılıyorum. Bu kelamının ta kendisi sensin. Ha, ikinci Meral de biraz olabilir. Bence artık git Buket. Artık git. Teşekkürler.
Burada politik olduğum söylendi. Kaç haftadır söyleniyor. Sıkıntı değil. Selam Allah'ın selamıdır. Selamımı veririm, sohbetimi ederim. Öyle bir sıkıntınız varsa sizin tarafınızdan bağlantım kesilmesini isterim. Zaten attığınız oylarla da benim gitmemi istediğinizi belirtiyorsunuz. Bana sorduğun gibi. Hep bizden yana oy atacaksın diye. Tuncay gitmemi geldiğimden beri istiyordun. Mecbur o yüzden size atıyorum. Onda bir sıkıntım yok. Potaya baktığımda adayım. Yıldız aday, Buket aday. Bende de böyle bir delikanlılık vardır. İsmini söylediğim kişiye oyu atarım. Raşit abiye de söylemiştim. Abi bu hafta sana yazacağım diye. Noyan'a da sana söylemiştim kardeşim. Ben söylediğimi yaparım. Bu kadar. Hayırlı akşamlar.
Hemen buradan bir hesap yapayım. <clears throat> 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yıldız sana geçmiş olsun. Babilik 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 da sensin kardeşim.
Aynen abi saydım ben de.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 2, 9. Bir tane 10 var. Noyan'a atsam sen de atar mısın?
Ölürüm de atmam.
He? Sizde var ama bu huy. Atarsan kendini kurtarma,
Abi kendisini kurtarıyor değil mi?
kendini kurtarmak için şansın olmuş olabilir.
Sokar mısın öyle potaya?
Dene istersen.
He?
Bu da 2. Sıranı bekle Noyan.
Ben sevdiğim insanların yanındayım. Hala bu taraftayım Bahadır'la, Serkan'la. Benim Yıldız'la da problemim yok. Noyan'la, Tuncay'la bir problemim yok. Sevgim sahte değil, sizinkisi gibi. Oyumu Çağlar'dan yana kullanıyorum.
Büyük bir mücadeleye sahne olan oylama sonrasında Çağlar 12, Buket 11, Yıldız 10 oy alarak elenme adayı oldular. Hangisinin Ütopya'ya veda edeceğini birazdan öğreneceğiz. Oylamanın ardından Semih bireyseller tarafından adı yazılan Çağlar'a destek veriyor.
Bobby ne oluyor? Hep bir saldırı sana karşı.
Fark eder mi?
Ha?
Mahalle çocuğuna fark eder mi?
Serkan tanımaz mahalle çocuklarını. Amerika'da yetiştiği için.
Murat'la yürüyüşe çıkan Semih oylamada Altar'ın sergilediği tavırlardan rahatsız olduğunu açıklıyor.
Altar yine kalktı kafasına göre hareket yaptı.
Altar gene kafasına göre attı. Evet. Bu.
Şimdi diyecek ki hayır yanlış atmadım falan diyecek bence.
Evet. Yo, ona burada Evet, konuştuk.
Konuştu. Kuretülen de bunu söyledi şey yapmadan. Böyle yaparak ne demek istiyor abi? Amacı ne? Verdiği mesaj ne? Kafama göre istediğimi atarım mı? Kuretülen diyor ki böyle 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 diyor. İstediğini at diyor. Ne olacak diyor. Kuretülen çık istediğini at diyor. Bu ne demek abi?
Biz buralara böyle gelmedik ha.
Böyle gelmedik işte, onu söylüyorum abi. Onun yaptığını ben kalktım düzelttim. Ben atacaktım bukete.
Evet.
Ya ben olmasaydım arkada? Potada bile hani abi zaten normal burada kafasına göre hareket ediyor. Potada da kafasına göre hareket edecekse o zaman nasıl bir grubuz ben onu anlamadım. Amacı ne amacı? Sen tartıştın ya, bir mesaj bence. Anladım, ben kimseyi dinlemem, istediğimi yaparım.
Bahçenin diğer köşesinde Kuretülen ilgi göstermediği için kendisine kırgın olan Dilay'ın gönlünü almaya çalışıyor.
Ama üzülüyorum ben. Ben ne yapacağımı yemin ediyorum şaşırdım ben. Yani böyle seni görünce vallahi canım yanıyor ya. Hani senle şurada konuşmuştuk ya hamakta. Demiştim ya işte hani kimse umurumda değil bilmem ne falan filan. Her ne kadar kimse umurumda o değil desem de ister istemez kafama takıyorum, anladın mı? Çünkü gerçekten değer verdiğim için takıyorum. Mesela Tuncay bir şey olsa neyse. Tuncay'dan mesela Buket'ten Yıldız'dan bana ne, anladın mı? Bak Murat abiyle o kadar husumetim var. Bana söylemediği şey kalmadı. Her gün bana laf söylüyor. Canım yanıyor.
Ama bir taraftan senin de üzülmeni istemiyorum. Senin de mutlu olmanı istiyorum. Böyle görünce ben vallahi üzülüyorum. Bu sefer kendimi kötü hissediyorum, anladın mı?
Kurretülayn Dilay'ın neden yanına gitmediğini açıklıyor.
Birkaç defa senin yanına gelecektim. Sen o zamanlar mesela sürekli Meral'le mesela konuşuyordun falan. Ben mesela Meral'den hiçbir şekilde haz etmiyorum. Anlatabiliyor muyum? Mesela o varken sen onlarken ben mesela gelmek istemiyordum yani.
Meral beni zayıf noktamdan yakaladı o yüzden. Onun o anaç duyguları beni etkiledi, anladın mı?
Murat'la birlikte Alaçatı'ya geçen Semih ise Murat ve Kurretülayn arasında bir seçim yapmak istemediğini belirtiyor.
Sizin problem yaşamanız ben sorumlu değilim ki. Burada da ben ikiniz arasında bir seçim yapmak zorunda değilim, anladın mı? Herkes burada mesela Kuretülay'ına tepki var burada, anlıyorum. <clears throat> Ama benim seninle aramda bir problem yok ki. Yani sen ne kadar Kuretülay'la muhatap olursan beni o kadar zora sokacaksın, bunu bil. Şu var abi, biz bugünlere böyle gelmedik. Bunu biliyorsun. Şimdi abi insanların bana burada bazı tepkileri görüyorum. Tepki ne biliyor musun? Niye bu Altar'la Kuretülay'ı bu kadar koruyorsun? Abi şimdi korumayıp da ne yapayım?
Semih'in sözlerine rağmen Murat Kurretülayn'a kırgınlığını saklamıyor.
Ama Kuretülen benim için çok büyük bir hayal kırıklığı oldu. Kendimi kullanılmış hissettim. Benim gözüm.
Bence ona sorsak o da aynı şeyi söyleyecek.
Burada bütün yarışmacıların yapmak istediği seni benden ayırmaktı kardeşim. Kuretülen'in de seni ele geçirebilmesi için beni ekart etmesi lazım. Bunu ben anladım.
Semihler grup içindeki sorunları çözmeye çalışırken elenme adayları ise endişeli bir bekleyişe başlıyorlar. Buket kızların odasında tek başına vakit geçiriyor. Yıldız ise Tuncay ve Noyan'la sanat okulunun yanında sohbet ederken duygusal anlar yaşanıyor.
Senin içine insanlar o kadar iyi görmüş ki bak ben dışarıdan izleyen biri olarak bunu diyebiliyorsam düşün senin sözünün yaptığı etkiyi dışarıda. O kadar güveniyorlar ki sana, sen onları es geçip Meral'ı korumana rağmen sana saygı duyabilecek insanlar, anladın mı? Ben ikinizi de finalde görüyorum kesinlikle ama.
Arkadaşlarından ayrılma ihtimali aklına gelince Yıldız gözyaşlarını tutamıyor.
Burada başta nasıl yalnız kaldıysak sonuca doğru da böyle devam ediyoruz. Kaderimiz bu bizim yani. Gerçekten.
Tuncay'ın Buket yerine Yıldız'la konuşması Murat'ın dikkatinden kaçmıyor.
Tamam, Tuncay seçimini yapmış. Tabii Yıldız. Evet. Yıldız'a.
Ütopyalılar aralarından birine veda edecekleri eleme gününe uyanıyorlar. Ütopya'da heyecan dorukta. Ütopyalılar eleme sonuçlarını öğrenmek için toplanıyorlar. Ütopya'ya kim veda edecek? Çağlar mı? Yıldız mı? Buket mi?
Dün Ütopya'dan gitmesini istediğimiz kişiyi belirlemek üzere bir oylama yaptık kendi aramızda. Ve bunun sonucunda Yıldız, Buket ve Çağlar aday oldu. Ben teker teker düşüncelerinizi almak istiyorum. Yıldız'la başlayalım.
İlk önce buradan gidersem beni tek mutsuz eden Noyan ve Tuncay'dan uzakta olacağım. Ama fark etmez çünkü ben onları dışarıda da destekleyeceğim için ve finalde göreceğimden emin olduğum için huzursuz olarak gitmeyeceğim buradan. Ama kalırsam da çok farklı yarışacağımı da söyleyebilirim sizin gibi.
Çok uzun zamandır buradayım. Çok zor günler de geçirdim, güzel günler de geçirdim. Yarışamadığımı düşünüyorum çünkü insanlar neyi nasıl görmek isterse öyle görüyorlar. Nasıl duymak isterlerse öyle duyuyorlar. Onun için üzüldüm. İnsanların dostluğu, sevgisi, kişiliği her şey sorgulanıyor burada. Görmek istedikleri gibi görüp öyle algı yaratıyorlar. Buradan gidersem ben de Tuncay'dan ve Noyan'dan ayrılacağım için çok üzüleceğim. Bahadır'dan, Serkan'dan.
Eğlenirsem herkes gibi tabii ki de üzülürüm. Çünkü son düzlükteyiz. Artık yarışmanın finaline doğru gittiğini biliyoruz. Beni görmek isteyenler burada daha görecekler Allah'ın izniyle. Ama gitmemi de istiyorlarsa bunda gocunacak halim yok. Sadece hayallerime veda edeceğim.
Arkadaşlar izninizle ben zarf almaya gidiyorum.
Yeni moderatör Dilay içerisinde elenen ismin olduğu zarfı almaya giderken barınağın içinde gergin bekleyiş devam ediyor.
Evet, Ütopya'ya veda eden isim.
Yıldız.
Yıldız. Evet, Ütopya'ya veda eden isim Yıldız oldu.
Dediğim gibi beklediğim bir durumdu. Ben istediğim için gidiyorum. Yazıldığım için değil. Bu kötü bir şey değil ama gerçekten kendinize gelin. Dışarı hakkında hiçbir fikriniz yok. Kendinize gelin.
Tamam, bir söyle. Ben de bir yorum yapabilir miyim? Bize bir şey söylüyorsun çünkü.
Yok, yapamazsın. Çünkü ben dinlemeyeceğim.
Tuncay'a bak, şiir yazıyor. Kaan, Tuncay şiir yazıyor bak.
Birbirinize iyi olun. Zaten yenecek olan kişi bu tarafta. Ama onlar da teker teker gitmeye başlayacak. Güle güle Mucizeler Okulu.
Abi yıkarsın gittiğinde.
Ciddi misin?
Evet.
Tamam. Adalet yenecek. Her şeye rağmen.
Sen gönlünü ferah tut Yıldız. Çok selam söyle bizden.
Söyleyeceğim.
Annene babana.